Evet çocuklar, şimdi artık e, ısınma ve soğuma grafiklerine geçebiliriz. Şimdi önce ısınma grafiklerinden başlayalım. Aslında çok da kolay. E, yorumlaması aslında rahat bir e, konu. Sadece işte grafik deyince siz biraz böyle bir e, defans yapıyorsunuz ama çok rahat. Hiç merak etmeyin, çok rahat bir konu. Şimdi önce şöyle bir başlayalım. Şimdi ne yaptığımızı bir kararlaştıralım. Sonra onu grafiğe dökelim. Yani grafikten şeye gidelim. Ee, durumdan grafiğe doğru gidelim. Zaten sonra çok daha net göreceksiniz. Farklı sorularda bugün bayağı bir çözeceğiz zaten. Şimdi önce benim e, yani klasik buzla, buzla başlayalım. Eksi otuz santigrat derecede buzum olsun. Benim hedefim bu buza ısı verip işte yüz santigrat, yüz elli, yüz altmış derecedeki su buharı haline getirmek. Bunun için hangi işlemler yapılacak? Şimdi ben buna bir miktar ısı verdim. Isı verdim. Çünkü bunu önce eritmek istiyorum ama eritmek için önce hangi sıcaklığa getirmem lazım? Buzun erime sıcaklığı olan sıfır santigrat dereceye getirmem lazım, değil mi? Şuradan ısı veriyorum. Isı. Şurada. Artık elimde sıfır santigrat derece neyim var? Buzum var. Doğru mu? Ve bu aralıkta sadece ne oldu? Taneciklerin hareket enerjileri arttı, değil mi? Yani bir hal değişimi söz konusu değil. Yani bu durumda madde ısıtmaya başladığım zaman katıydı. Isıtma işlemi bittikten sonra sıfır santigrat dereceye geldiğinde de hala katı. Yani şu aralıkta maddem katı halde, değil mi? Ve artık madde ne olmaya hazır? Tamamen erimeye hazır. Yani verdiğim en küçük bir enerji artık o buzu e, eritmeye harcanacak. Yani burada katıydı katı. Yani tek bir madde var ve bu madde homojen bir madde, değil mi? Çünkü tek e, bir görüntüsü var. Sonra ısıttım. Artık benim bu verdiğim enerji sıfır santigrat derecedeki şu tanecikler arasındaki o bağları kopartmaya, gevşetmeye yarayacak, değil mi? Yani ne oldu? sıfır santigrat derecede suyum mu oldu?
Yani madde tamamen ne oldu? Hal değiştirdi. Yani buradaki olayın adı ne? Erime. Dikkat ederseniz sıcaklık değişmedi. Doğru mu? Evet. Şimdi peki madde burada katıydı. Erimeye başladı ve eritme işlemi sonucunda tamamen sıvı mı oldu? Yani şu aralıkta katı erimeye başlıyor. Yani katı miktarı azalırken sıvı miktarının artışı e, gözlenmeli. Doğru mu? O zaman yani şu aralıkta hem katı hem sıvı mı vardır kabın içerisinde? E tabii ki. O zaman ne diyeceğim? O zaman benim diyeceğim şey nedir? Katı sıvı iki farklı faz olduğuna göre heterojendir. Doğru mu? Ve artık suyum sıfır santigrat derecede. Ve benim bunu e, kaynatmak istiyorum değil mi? Yani gaz haline getirmek istiyorum. Ne yapmam lazım? yüz santigrat dereceye getirmem lazım. Doğru mu? Evet. Su yüz santigrat derece. Yine sadece e, verdiğim enerji sadece neye harcandı? E, maddenin e, taneciklerini hızlandırmaya. Şimdi burada madde sıvıydı, yani suydu. Hala su. O zaman şu aralıkta madde sıvı haldedir değil mi sadece? Tek bir madde görünümündedir. O yüzden şöyle diyebilir miyim? Bu madde bu aralıkta homojendir. Ve sadece ısı artışı olmuştur. Doğru mu? Peki. Ve artık vereceğim enerji tamamen neye harcanacak çocuklar? yüz santigrat derecedeki. E, tamamen kaynamaya harcanacak değil mi? Ve artık maddem ne oldu? Gaz haline dönüştü. Yani artık benim elimde neyim var? yüz santigrat derecede su buharım var değil mi? Yani bu olayın adı ne? Kaynama. Doğru mu? Peki. Madde kaynamaya başladığı zaman sıvı haldeydi. Kaynama işlemi tamamen bittiğinde gaz oldu. Yani şu aralıkta hem sıvı var hem gaz var değil mi? O zaman ben kabın içerisinde heterojen bir yapı var diyebilir miyim? Kesinlikle diyebilirim. O zaman evet. Heh. Diyebilirim. O zaman e, şundan bahsedebiliriz. Madde hal değiştirdi ve sadece enerji bu bağlar arasındaki e, moleküller arasındaki bağları zayıflatmaya ya da koparmaya harcandı. Daha sonra ben bunu ısıttım. Artık ne kadar ısıtırsam ısıtayım artık tekrar bir hal değişimi olacak mı? Tabii ki olmayacak. Neden? Çünkü yüz santigrat yine kaça çıkarayım? yüz elli santigrat dereceye çıkartayım. Çünkü artık gaz madde e, ısı verirsem tekrar hal değiştirme gibi durumla karşılaşabilir mi? Ne olacak? Tekrar mı? Öyle bir durum söz konusu değil. Burada madde gazdı ve hala gaz olacak. Değil mi? Homojen.
Ee, ve madde yüz elli derecede su buharım var. Çocuklar, artık benim bu maddeye verdiğim enerjinin tamamı ne olacak? Tamamı e, maddenin sıcaklığını, yani su buharının sıcaklığını artmaya harcanacak. E hadi bakalım o zaman. Grafiğini bir çizelim. Bakalım nasıl bir grafik olacak. Şimdi şu benim Y, şu da e, X noktam. Şimdi önce madde eksi otuz santigrat derecede miydi? Şimdi şuradan daha ince uçlu bir kalem seçelim ki mavi, siyah, bir saniye. Şöyle ince bir ince uçlu bir kalem seçelim. Sizi bekletiyorum ama şu, şu olabilir. Şunu alalım. Bir saniye. Evet. Şimdi madde eksi otuz santigrat derecede katı haldeydi. Doğru mu? Şimdi şurası sıcaklık. Şurası da zaman. Ya buraya ısı da yazabilir. Çünkü zamanla birlikte ısı da artıyor ya. Şimdi önce eksi otuzdu. Eksi otuzdan kaça geldi ısıttım? Sıfıra mı geldi? Bakın sıfır santigrat dereceye geldi. Doğru mu? Şimdi madde eksi otuzda katı halde miydi? E sıfır derecede de artık katı halde. Doğru mu? O zaman bu aralıkta sadece madde ne halde? Katı halde mi? E sadece sıcaklık artışı var değil mi? Homojen. Tek bir madde var. Artık bu madde, madde benim için tamamen ne olmaya hazır? Erimeye hazır mı? Ne olacak? Belli bir süre sıcaklığım değişmeyecek değil mi? Ve tamamen eridikten sonra ne olacak? Bakın şurada sıvı olacak. Katıydı, sıvı olacak. E, o zaman buradaki olayımın adı ne? Erime. Dikkat ederseniz nedir? Yatay, yani sıcaklığın değişmediği de görünüyor. Şimdi madde erimeye başladı. E, katıydı. E, zamanla katı miktarı azalıp sıvı miktarının artması gerekir değil mi? O zaman burada hem katı var hem sıvı var. Yani heterojen bir yapıdan söz edebiliriz değil mi? Ve artık tamamen elimde sıfır santigrat derecede neyim var? Suyum var. Tamamı eridi. Ve artık ne yapacağım bakın.
Bu sıfır santigrat derecedeki suyu kaynatmam için önce kaynatma kaynama noktasına e, ulaştırmam lazım. O kaç derece? yüz santigrat dereceye kadar ne olmalı? Isı artışı olmalı. Doğru mu? O zaman ne oldu? Şu noktaya kadar sıcaklık arttı. Bakın dikkat edin. sıfır santigrat derecede suydu. Hala sıfır santigrat derece, yüz santigrat derecede su, yani sıvı. Burada hani tabii ki bir buharlaşma miktarı var ama biz onu ihmal ediyoruz. Sıvıydı, yine sıvı. Yani burada verdiğim enerji sadece taneciklerin hızını artırdı. Doğru mu? Yani burada madde tamamen bu aralıkta sıvı haldedir. Doğru mu? O zaman homojen yapıda diyebilir miyim? Homojen yapıdadır. E, geldim yüz santigrat derecede. Artık benim maddem tamamen hal değiştirmeye hazır mı? Evet, artık maddem tamamen kaynamaya hazır. Verdiğim enerjinin tamamı nereye gidecek? Kaynamaya doğru gidecek. Kaynama şu noktada bitmiş olsun. Bu sıvıydı, ne olur? Gaz olur değil mi? Tamamen gaz. Bu olayın adı ne? Kaynama. Şimdi şurada sıvıydı. Bir saniye. Evet, şurada sıvıydı. Burada gaz. Yani şu aralıkta hem sıvı hem gaz vardır değil mi kaynama boyunca? O zaman burası heterojen bir görünümdedir. Ayrıca olayın adı nedir? Kaynama. Ve artık maddenin tamamı ne oldu? Gaz hale geçti. Ve benim verdiğim ısı bunu ne yapacak? Sadece sıcaklığını artırmaya gidecek değil mi? Sıcaklığını artırmaya doğru gidiyor. Ne oldu? İşte atıyorum yüz elli dereceye ya da yüz otuz dereceye çıkardım sıcaklığını. Burada gazdı. Burada hala bu aralıkta tamamen gaz. Değil mi? Zaten çocuklar ne demiştim ben? Ee, gaz maddeleri ne kadar ısı verirseniz verin artık o enerji o gazın sıcaklığını artırmaya yarayacak. Doğru mu? O yüzden bu e, madde e, yani şunu söyleyeyim daha doğrusu gaz maddelerin sıcaklıkları e, sıvılara göre daha çok daha yüksek olabilir. Çünkü e, artık hal değiştirdiğimiz için ne kadar enerji verirsen verin. Mesela üç yüz santigrat derecede su buharı e, oluşturabilirsiniz ama yüz elli ya da iki yüz santigrat derecedeki bir su su oluşturamazsınız. Çünkü su yüz derecede kaynayacaktır değil mi deniz seviyesinde? yüz derecenin üzerinde bir durum olmaz. Zaten deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça kaynama noktası azalıyordu. Yani sıcaklık, işte basınç gibi faktörlerle az çok değişkenlik olabilir ama yüz elli iki yüz derecede bir su elde etmeniz mümkün değil. O zaman burada ne diyeceğim?
Al işte sıvıda. Peki e, bu grafiğe bakarak ben hangi çıkarımları yapabilirim? Bir. Madde saftır. Şimdi eğer madde saf olmasaydı, mesela tuzlu su olsaydı, şimdi tuzlu suyun hal değiştirdiğini düşünelim. Saf olmayan madde için tuzlu suyun hal değiştirdiğini düşünelim. Şöyle geldi. Normal böyle olması lazım ya. Çocuklar, tuzlu suyun yani saf olmayan bir maddenin hal değişim grafiğinde, yani madde hal değiştirirken sıcaklık şu şekilde artacaktır. Anlaştık mı? Yani şöyle düz bir çizgi olmaz. O yüzden e, saf maddelerde sıcaklık ne olmaz? Değişmez. Anlaştık mı? Şimdi devam ediyorum. Ee, burada neyi anlayabilirim ben? Maddenin erime noktasını bulabilirim değil mi? Erime noktasını çıkartabilirim buradan. Neden? Çünkü madde ısı alıyorsa ve iki kere hal değiştirdiyse önce eriyecektir, sonra ne olacaktır? Kaynayacaktır. Doğru mu? O zaman erime noktasını bulabilirim. E, saf madde ise donma noktasını da bulabilirim. Doğru mu? Donma noktasını bulurum. E, kaynama noktasını bulurum. Değil mi? E, kaynama noktasını bulursam yoğuştuğu sıcaklığı da bilirim. Yoğuşma sıcaklığını da bulabilirim, değil mi? Ve bu maddenin e, en başta hangi halde olduğunu da bulabilirim, değil mi? Çünkü bir madde hal değiştiriyorsa doğal olarak önce eriyecektir. İki kere hal değiştirdiyse önce eriyecektir, sonra kaynayacaktır. E bir madde hangi maddeler erir? Tabii ki katı olan maddeler erir, değil mi? İşte bu kadar basit. Isınma grafiği bu kadar basit. Şimdi soğuma grafiğinden de bahsedelim. Bir tane bir de tersini yapalım. Çok e, basit aslında. Sonra sorular üzerinde devam edeceğiz. Evet. Şimdi de tersten soğuma grafiği çizelim. Bu sefer yüz otuz derecedeki bir sıvıyı ne yapayım ben? Dondurayım. Dondurduktan sonra müthiş bir özellik öğrendim bu arada. Odaklanma problemi oluyordu. Odağı bir noktayı sabitlediğiniz zaman ne olursa olsun şey olmuyor. Ee, hani odağı öne almıyor. Harika. yetmiş yedinci videodan sonra bunu öğrenmem de tabii güzel oldu. Çünkü her seferinde elime dokunuyordum odağı sabitlemek için. Öğrenme <coughs> öğrenmenin yaşı yok. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp, değil mi? Şimdi <laughs> soğuma grafiği diyeceğim. Bu sefer de maddeden bir maddeden ısı alacağım ve nasıl e, bir tablo ortaya çıkacak? Hadi gelin beraber bakalım.
Şimdi benim yüz yirmi derecede şurası sıcaklık, birimim santigrat derece. Şurası zaman dakika. Şimdi yüz yirmi santigrat dereceyi benim hedefim yüz yirmi santigrat derecedeki bir e, maddeyi ne yapmak? Önce yoğuşturup sıvı hale getirmek. Daha sonra e, o maddeyi e, dondurmak. Sonra dondurduktan katı hale geçtikten sonra sıcaklığını biraz daha düşürmek. Şimdi yüz yirmi santigrat derecedeki bir gazı aldım. Ona ısı almaya başladım. Yine su buharı için konuşalım. Şimdi e, gaz yüz santigrat derecede e, su kaynadığına göre kaç derecede yoğuşur? Tabii ki yüz derecede yoğuşur değil mi? Ne oldu? Şurada yüz derecede yoğuşmasını beklerim. Şurada ne olacak? Şimdi burada gazdı. yüze kadar getirdim gaz. Yoğuşma sonrasında madde tamamen sıvı hale mi dönecek? Evet. O zaman şu aralıkta gaz artı sıvı mıdır? Ve heterojen midir? Peki bu ha, e, e, olayın adı ne? Tabii ki yoğuşma ya da yoğunlaşma. Sonra artık e, elimde yüz santigrat derecede neyim var? Suyum var. Bunu dondurmak için kaça indirmem lazım? yüze. İndireyim yüze. Sıvıydı, hala sıvı mı? Ve artık benim ısı aldım. Ve şu aralıkta tamamen madde sıvıydı. Hala sıvı. Yani şurada homojen midir? Yani şu aralıkta madde tamamen sıvı haldedir. Doğru mu? Yani şurada şundan şunu söyleyebiliriz. Maddeye verilen enerji tamamen maddenin sıcaklığını azaltmaya harcanmış. Verilen değil, alınan ısı. O yüzden bu madde burada homojendir. Şimdi o zaman artık madde tamamen nedir? Bu sıcaklıktadır. Doğru mu? Sıvıydı. Hala sıvı mı? Hayır. Burada donma var. Donma olayı. Sıvıydı. Katı oldu. Yani sıvı artı katı. Burada madde ne? Heterojen. Doğru mu? Ve artık maddemin tamamı katı. Ben buradan ne kadar ısı alırsam artık onun sıcaklığı o kadar düşecek. Çünkü bir madde ısı vererek katıdan daha farklı bir hale geçemez. O yüzden ne oldu? İşte e, eksi otuz santigrat derecede katım oluştu. Burada katıydı, hala katı. Homojen bir madde. İşte soğuma grafiği de bunun tam tersi. Biri bu tarafa doğru artıyor, diğeri de sıcaklığının zamana göre artışıyla alakalı bir durum. Evet, işte ısınma soğuma grafikleri bu kadar.